Bu size tanıdık geliyor mu? Bazen her şey durma noktasına gelir. Sizde de bu durum meydana gelirse çabucak bir çare bulmalısınız. Kirlenmiş bir gider veya tıkanmış bir boru sadece rahatsız edici değildir. Bütün binada büyük hasarlara neden olabilir. Bu nedenle çabuk reaksiyon göstermeniz çok önemlidir. Lavabo veya evyeler için deterjanlı sıcak su tıkanmaya karşı faydalı olabilir. Lütfen bir lavabo açıcı kullanmayın. Küvet, duş veya tuvalet tıkanırsa lütfen hemen bizi arayın. Her şeyin tekrar akmasını sağlarız. Tıkanıklığın sebebi kedi kumu, yemek artıkları, hijyen ürünleri veya yağlı bezlerse, temizleme işinin faturasını size yazmamız gerekebilir. Çünkü bu şeyler ne tuvalete ne de dairenizin başka bir giderine atılmamalıdır. Gidere mümkün olduğunca az miktarda saç girmesine dikkat edin. Ve yemek artıkları, sıvı yağları veya katı yağları gidere dökmeyin. Böylece tüm giderler açık kalır ve kötü kokulardan kaçınmış olursunuz.
Allbau, mein Zuhause in Essen.